Kanalımıza arkadaşlar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mount and Blade e, Warband'ın ikinci bölümünde beraberiz. E, en son nerede kalmıştık? Hemen bakalım en son nerede kalmışız. En son Kral Harlaus vardı. Onlar aramızı iyileştiriyoruz herhalde, hatırlayamıyorum. Büyük ihtimalle öyle. Ha, en son Kral Harlaus'u arıyordum ben. Notlar. Hmm. Görevim yok. Tamam, iyi. Ee, şimdi kadar envanter iki yüz on dinar. Gönüllü. Ayrıl. Şehirden ayrıl. Ne yapalım? Buraya gidelim. Turnuvadan çekelim. Ya turnuva yapalım. Sonraki turda savaş. Arkadaşlar can hilesini yapmak zorunda kaldım, kusura bakmayın. Nedeni şuydu arkadaşlar, ee, şey yaptım. Aa, adını unuttum. Ee, tam canımızla savaşalım düşüncesiyle. Çünkü onlar da tam candaydı. Helal. Bitti. Sonraki turda savaş. Lan. Aa, haksızlık ama. Haksızlık. Kaleye git. Canım fulleyim. Hmm. Ee, Ee, öyle diyelim. Gönderelim Count Place'e mesajını. Şarjım da azmış be. on altı dakika. Neyse. Ee, Uksal şehri nerede? Hı. Kaleye git. Ne veriyordum? Kimsin? Ben gençken öldü. Buraya vekil harici olan kardeşinin, kardeşinin korumasına al, kaldım. Yaşım kemale erinceye kadar tacı muhafaza etmek yerine elindeki gücü kullanarak benim kral, kralın tek oğlu olmadığımı iddia etti ve annem de zina yapmakla suçlu. Oha. Annem yani suçundan dolayı idam edildi. Ben ise piç ilan <laughs> edildim. Sadık bir hizmetkar tarafından kurtarılıp uzaklara götürüldüm. Ama artık yaşım geldi ve hakkım olan şeyi almak için geri geldim. Adam haklı. Ee, Urelek haininden kısa bir süre sonra öldü. İlahi adalet. Şimdi oğlu Yargolek kendine kral diyor. O da en az babası kadar hırsız. Ancak yakında onu tahttan düşüreceğim. Görev uygun olduğuna emin misin? Şu an tahttan Sen bilirsin salak. Her, her adam senin için avantajdı. Sen kullanamadıysan benim sorunum değil yani. Mal. Azıcık adam toplayalım. Arkadaşlar şunu da belirleyeyim. Bir elli tane askerim falan olduğunu arkadaşlar. Size bir kale sözü veriyorum. Savaşacağım yani ve kale fethetmeye çalışacağım. elli askerim olduğunda. Hilesi oynadığım için elli askere ihtiyacım var. En az elli asker. Öyle anlatalım. O yüzden asker arıyorum şu an.
Deles koyuna gidelim. Gönül toplayalım. altmış dinarım var. Hmm. altı kişi de alabilirim. Ve o altı kişi altı kişi arana kadar. Ve hiç param kalmadı. Bakalım kalmış mı? Kalmamış. Ordun kapı salonuna git. Ee, yani niye benim canım hep az gösteriliyor? Neyse öyle kalsın. Hizmetinizdeyim efendim. Sarmış köyü. Sarımış pardon. Sarımış, Sarımış. Şu köyün vergilerini toplayacağız. Acaba vergi kaçakçılığı yapsak mı? Yok ya. Toplamaya başla. Görmezden gelip devam et. Hmm. Öyle yani. Varsa çektiğiniz cumaya bekleriz. Nereye lan? Hadi gelin oğlum. Adam gibi kavga edeceğiz. Bu ma. No. Lan iki kişi bir mi geliyorsunuz oğlum? Tek yakaladınız. Değil mi? Gel la bebe. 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 Dur ilerleyemiyordum. Baka girdi herhalde orada. Helal. Hmm, yendik mi? Eyvallah. Arkadaşlar bir videoyu durdurayım. Ee, ya da devam edeyim neyse.
Şimdi gidip para vereceğiz. Rami çek değil. Şöyle kalama. Ne almıştım ben ya? Nerede almışım daha doğrusu? Notlar. Ee, Kotreland. O nerede? Jamiçe Kalesi. Burası. Gidelim verelim. Ee, kazandığın sonra asker toplayalım ve kısa bir bölüm olsa da burada bölüm bitirelim. Asker toplayıp. Ee, şeyden ayrıl. Ne kadar para var şimdi? Envanter yedi yüz doksan yedi. Hmm. üç dinara ihtiyacım ya var ya. Bir görev daha yapalım. Şöyle ayrıl. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, şöyle ben yine ne ben yine de köyleri gezeyim. Mesela gidelim de. Al. Yani. Of, çok az şarjım kaldı. altı dakikada yanabiliyor. Hmm, kırk sekiz kişi olduk. Neyse arkadaşlar, e, elli beş kişi olduk. Videoyu burada bitirelim. Görüşmek üzere. E, videoyu burada bitirelim. Bir dahaki bölümde de e, kale fethederiz. Bir kale alırız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.